Teknolojiizle'den merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Baseus'un Car Mount Holder yani telefon tutucu ürününden bahsedeceğim. Şurada orijinalliğini sorgulayacağınız, kazıyacağınız bölge vuruyor. Baseus'un sitesinden sorgulama yapabiliyorsunuz. Hemen kutu açılışına geçelim arkadaşlar. Neler var içinde bakalım. Şu şekilde etiketler, kullanma kılavuzu, Çince, İngilizce ve teşekkürler kartı. Bunlara ihtiyacımız yok. Ürünümüz bu şekilde. Malzeme kalitesi gayet güzel. Şu şekilde istediğimiz yöne çevirebiliyoruz. Sıkabiliyoruz böyle. Şurada da vakumu bulunuyor. Hemen deneyelim. Şuraya sabitleyelim. Gayet sıkı oldu. Çalışma prensibi ise şu şekilde. Hemen yanlardan kavruyor. Şu şekilde kullanabiliyorsunuz. Gayet kaliteli bir ürün. Açıklama kısmına linkini ekleyeceğim. Zaten ürünü Amazon.com.tr'den satın aldık. Satın almak isterseniz linki tıklayıp satın alabilirsiniz. Aklınızdaki soruları yorum kısmına yazarsanız gün içinde veya uygun zamanda yanıtlamaya çalışırım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.